Dava dilekçesinde deliller kısmında mutlaka hangi delillere dayanacaksak belirtmemiz gerekiyor. Güncel masraf ve gider avansı ve harç miktarı 1100 TL.
Oo, çok yüksekmiş.
Evet, bir günlük evlilikte bile çekişmeli boşanma davası açılabiliyor. Ancak anlaşmalı boşanma davası açabilmeleri için tarafların davayı açtıkları gün bir yıllık evlilik birliğinin dolmuş olması gerekiyor.
Kanalımızın ilk videosuna hoş geldiniz. Bugünden itibaren her hafta ben Mehmet Ali Helvacı, eşim Melek Bal Helvacı ile beraber hukuki konuları tartışmayı planlıyoruz. Merhaba Melek Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Nasılsınız? Nasıl bir hafta geçirdiniz?
İyiyim. Gayet güzel, teşekkür ederim.
Bugün boşanma davasının nasıl açılacağını konuşmak istiyorum. Bazı sorularımız var. Şöyle başlamak istiyorum. Boşanma davasını anlaşmalı ya da çekişmeli. Boşanma davasını taraflar avukatsız kendi başlarına açabilirler mi?
Evet, açabilirler. Türk hukukunda anlaşmalı ya da çekişmeli boşanma davası için avukat tutma zorunluluğu yok.
Evet.
Taraflar kendileri de avukatsız bir şekilde davayı açıp yürütebilirler.
Peki boşanma davası için dava dilekçelerini avukat olmadan kendi başlarına yazabilirler mi?
Yazabilirler. Tabii hani burada dikkat edilmesi gereken bazı hususlar var ama taraflar kendileri de hazırlayabilirler.
Evet.
Boşanma davası açacak olan taraf, karşı tarafın kusurlu ya da kendisinin daha az kusurlu, karşı tarafın daha ağır kusurlu olduğunu ispatlayacak şeyleri, işte boşanmaya götüren sebepleri dava dilekçesinde açık ve net bir şekilde hikaye olarak anlatması gerekmekte.
Evet.
Bu yer bildirilmeli, zaman bildirilmeli, hangi olayın kimin yanında olduğu, hangi delille ispatlanacağı bildirilerek dava dilekçesi hazırlanır.
Evet. Yani Google'da bazı örnekler de zaten var. Kendileri şey yapabilirler.
Tabii her dava kendine özgü nitelikler taşıyor tabii. Hani orada dikkat edilmesi gereken bazı hususlar olabiliyor ama genel hatlarıyla bu şekilde.
Evet.
Evet, Google'da bazı dilekçe örnekleri var. Kimisi çok doğru, kimisinde hatalar bulunmakta. Yani eğer ekonomik durumları müsaitse bu aşamada bir avukat yardımı ya da en azından bir danışmanlık hizmeti almalarını tavsiye ediyorum.
Avukat.
Maddi durumları yerinde değilse de adli yardım bürolarından kendilerine bir avukat ataması talep edebilirler.
Evet. Peki dava dilekçesindeki delillerimiz nasıl olmalı? Yani neler yazmamız gerekiyor? Hangi aşamada yazılması gerekiyor?
Dava dilekçesinde deliller kısmında mutlaka hangi delillere dayanacaksak ya da dayandıysak belirtmemiz gerekiyor. Boşanma davasının en önemli delili tanık.
Tanık.
Tanık deliline mutlaka dayanmak gerekiyor. Ben nasıl olsa haklıyım, elimde de belgelerim var diyerek işte arkadaşımdan rica ettim, bana tanıklık yapmıyor, işte kardeşim tanık olmak istemiyor, aramızdaki ihtilafa dahil olmak istemiyor gibi sebeplerle tarafların bazen tanık göstermediklerini görüyoruz. Genellikle bu davalar redde mahkum davalar. Tanık delili olmazsa olmazı boşanma davasının. Varsa telefon kayıtları, karşı tarafın zinasını sebebiyle boşanma davası açılmıştır. Örnek verecek olursak elinde fotoğraflar var mı, ses ve görüntü kayıtları var mı, işte banka kayıtları, SMS kayıtları, WhatsApp ekran görüntüleri, sosyal medya yazışmaları, bu tarz delilleriniz varsa deliller kısmında mutlaka bunları belirtmeniz gerekiyor.
Evet.
Bir de maddi ve manevi tazminat talep ediyorsanız bunları açık ve net bir rakam şeklinde talep etmeniz gerekiyor. Çocukların velayeti, ödenecekse nafaka, bunları da açık açık yazmak lazım.
Anladım. Peki boşanma davasını artık açacağız. Dilekçemiz hazır. Adliyeye gittik. Anlaşmalı ya da çekişmeli boşanma davası. Tevzi bürosunun önüne geldik. Ne kadar masraf yapmamız gerekiyor?
Burada 2023 yılı Nisan ayı içerisindeyiz. Güncel masraf ve gider avansı ve harç miktarı 1100 TL.
Oo, çok yüksekmiş.
Evet, evet.
Yani paranız yoksa boşanamayabilirsiniz, doğru mu?
Evet, evet, biraz yüksek maliyetli bir dava.
Evet.
<laughs> Evet, artık çok yüksek, her şey öyle.
Rakamlar çok yükselmiş. Peki boşanma davasının şartları nelerdir? Hani bu soruyu sorarken şunu soruyorlar tahminen. Anlaşmalı boşanma davasının şartlarını soruyorlar. Çekişmeli boşanma davasının şartları var mı?
Çekişmeli boşanma davası için sebebinizin olması yeterli. Karşı tarafın kusuru ya da daha ağır kusuru olması yeterli. Onun için herhangi bir şarta bağlanmadı çekişmeli boşanma davası. Bir günlük evlilikte bile çekişmeli boşanma davası açılabiliyor. Ancak anlaşmalı boşanma davası açabilmeleri için tarafların davayı açtıkları gün bir yıllık evlilik birliğinin dolmuş olması gerekiyor. Yani bir yıllık
Evli olmaları gerekiyor.
evlilik şartı aranıyor. Bir de anlaşmalı boşanma davasında tarafların duruşmada hazır olarak mahkeme hakimine boşanma iradelerini kendilerinin dile getirmeleri gerekiyor. Bu vekille yapılabilecek bir işlem değil.
Bir de protokol gerekiyor.
Tabii ya, orada işte edinilmiş mal varlıkları varsa nasıl paylaşılacağı, tarafların birbirine maddi manevi tazminat ödeyip ödemeyeceği, nafaka ödeyip ödemeyeceği, ev eşyalarının ne şekilde paylaşılacağı, ziynet eşyası talebi varsa kadının bunun ne şekilde iade edileceği ya da kadın feragat edecek mi bundan, bu hususların açık ve net bir şekilde anlaşmalı boşanma protokolüne eklenmesi gerekiyor.
Evet. Boşanmak isteyenler davayı nerede açması gerekiyor? Yani yetkili mahkeme neresi?
Yetkili mahkeme tarafların son 6 aydır ikamet ettikleri yer aile mahkemeleri.
Evet.
Ama burada kadına tanınmış özel bir hak var. Sığınma yeri mahkemeleri.
Bu örnek, yani halkın anlayabileceği dilden örnek vermek gerekirse buna, taraflar evlilik birliğini İstanbul Kadıköy'de yürütüyorlar.
Sığınma güzel, evet.
Ortak ikametleri Kadıköy.
Evet.
Ama kadın eşiyle aralarında geçen anlaşmazlık sebebiyle evi terk ediyor ve ailesinin Zonguldak'taki evine taşınıyor. Yani Zonguldak'a geçiyor. O zaman Zonguldak mahkemeleri de artık boşanma davalarında yetkilidir diyebiliyoruz. Yetki itirazında bu husus dinlenmez.
Davayı orada da açabiliyorlar o zaman.
Orada açabilir. Evet, karşı taraf yetki itirazında bulunsa bile sığınma yeri adliyesi olduğundan orada da dava ikame edilir.
Peki şunu soruyorlar. Boşanma davasını kim açarsa daha şanslı olur. İşte ben açmayayım, karşı taraf açsın, eşim açsın.
Yani mahkeme nezdinde bunun hiçbir önemi yok.
Bunun bir önemi var mı sizin?
Mahkeme tamamen tarafsız bir şekilde kusur araştırması yapar.
Evet. Haklı kim ona bakar mahkeme, değil mi?
Haklı ki, ya aslında şöyle, yani açıkça söylemek gerekirse mahkeme haklı kim ona da bakmaz.
Kimin açtığına bakmaz yani. Evet.
Yani haklılığınızı kendinizin mahkemeye ispat etmesi gerekir. İster davalı olun, ister davacı olun. Buradaki taraf rolünün çok önemi yok. Tamamen kendinizi orada nasıl ifade ettiğinizi, davanızı nasıl ispatladığınız önemli.
Evet. Yani şey demek istiyorsunuz. İlla haklı olacak diye bir şey yok. Yani daha az kusurlu olan da boşanma davasını kazanabiliyor.
Evet, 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 evet.
Doğru mu? İki tarafta kusurlu ama daha az boşa...
İki tarafta, evet, iki taraf kusurluysa da daha az kusurlu olan taraf, örnek verecek olursak maddi manevi tazminat talep edebiliyor, hak edebiliyor.
Peki vatandaş adliyeye gitmek istemiyor. Adliyenin yüzü soğuk. Yani UYAP üzerinden dava açılabileceğine dair bir şey var.
Evet.
Vatandaş kendi başına UYAP üzerinden davayı açabilir mi?
Açabilir. Eğer elektronik imza ya da mobil imza kullanıyorsa dava dilekçesini UDF formatında hazırlayarak bilgisayar ortamından da davasını açabilir.
Adliyeye gitmeden.
Gitmeden bizim açtığımız gibi açabilir. Biz de o şekilde artık davalarımızı açıyoruz.
Evet. Sonrasında da takip edilir gene aynı şey sistem üzerine, doğru mu?
Sistem gene aynı. Evet.
Kendisini ekleyecekler. E-Devlet üzerinden kontrol edecek.
Evet, evet, evet.
Duruşma gününü, tensip zaptını, her şeyini görecek.
Oradan tabii oradan delillerini sunabilir, beyanlarını sunabilir, itirazlarını sunabilir. Evet.
Bu sistemi varsa.
Tabii bu sistemi kullanmayı biliyorsa ve elektronik ya da mobil imzası varsa.
Evet. Peki boşanma davası için size gelen herkes davayı açıyor mu? Yani boşanma davasını açıyor mu? Birinci sorum bu olsun. Bir soru daha soracağım devamında.
Herkes boşanma davası açmıyor. Kimi blöf için de bize geliyor.
Evet.
Yani danışmanlık hizmeti alıyorlar önce. Haklarını hatırlatıyoruz. Sonrasında bazen şöyle de olabiliyor. Dilekçeyi yazıyoruz. Eşine işte gönderiyor. İşte avukat dilekçeyi hazırladı, davayı açacağım diye.
Ayağını denk al diyor, değil mi?
Aba altından bir sopa.
Evet, ayağını denk al diyor.
<laughs> Evet, evet. Ya etkili de oluyor. Ya bizim için de zaten evlilik birliğinin devam etmesi çok daha tercih edilebilir bir durum.
Tabii, aynen.
O yüzden bizi mutlu ediyor bu şekilde evliliklerin devam etmesi.
Peki şunu soracağım. Boşanma davası açıldı. Ne kadar boşanmayla sonuçlanıyor? Yani anlaşan, barışan, anlaşan demeyelim de barışan oluyor mu? Yani boşanma davasından vazgeçen.
Barışan oluyor. Evet, boşanma davasından feragatle de karşılaşıyoruz. Yani taraflar artık iş adliyeye intikal ettiğinde eğer telafi edebileceklerini düşündükleri bir kusurları var ise Onları bir daha yapmayacaklarını karşı tarafı ikna ederek olayı feragate götürebiliyorlar. Ama bu davaların arasında çok küçük bir oran. Yani %10 diyebilirim yani. Onun dışındaki davaların geneli ya anlaşmalı boşanmaya dönüyor ya da çekişmeli olarak devam edip neticeleniyor.
En son sorum olacak bu. Peki insanlar boşanma kararını hangi aşamada alıyorlar? Yani siz yıllardır boşanma davaları ilgileniyorsunuz, gözlemliyorsunuz. Belli bir kanaatiniz, bir görüşünüz oluşmuştur. Hangi aşamada boşanmaları gerektiğini düşünüyorsunuz?
Yani insanlar dünyaya bir kere geliyor.
Evet.
Eğer o evlilik birliği içerisinde kendilerini ifade edemiyorlarsa, karı koca ilişkileri kalmamışsa, konuşamıyorlarsa, mutlu hissetmiyorlarsa, hayattan zevk almıyorlarsa bu noktada artık boşanma kararı verilmelidir. Ama hadi tabii bunun kararını biz veremiyoruz. Bize danışmanlık hizmeti almaya gelen müvekkillere eğer maddi bütçelere imkan veriyorsa bir terapi hizmeti almalarını da öneriyoruz. Bu terapi hizmetinden bazı taraflar genellikle kaçınıyorlar. Yani evliliğimiz yürümüyor zaten, ne gerek var? Ama terapi sadece evliliğin devamına yönelik olmayabiliyor. Boşanma kararının alınması durumu içinde size yol gösterici olabiliyor.
Nasıl hareket edeceğinizi gösteriyor, doğru mu?
Evet, evet, evet.
Aslında yani terapi hizmeti yanında bir yaşam koçu da oluyor. Yani doğru düşünce formatına yönlendiriyor sizi.
Evet.
İnsanlar ülkemizde bu konuda terapi hizmetini çok küçümsüyorlar. Aslında böyle bir şey değil.
Çok önemli. Hiç, evet, maddi eğer gücü varsa, altını çizerek söylüyoruz.
Yani evet.
İnsanların maddi gücü varsa mutlaka ondan da faydalanmalı. Hele arada çocuklar varsa, şimdi kimi çocuk çok etkilenmiyor bu süreçten. Gayet sağlıklı bir ruh haliyle çıkıyor.
Evet.
Ama genellikle etkileniyorlar. Onu da en azından daha böyle yumuşak geçişlerle halletmiş olurlar.
Melek Hanım, cevaplarınız için çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir sohbet oldu benim adıma. Sizin de kafanıza takılan sorular varsa yorumlarda mutlaka bekleriz. Bir de takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. İyi günler.
İyi günler dileriz.